Merhaba. Bu videomuzda araya anahtar kelime ekleme özelliğinden bahsedeceğim. Araya anahtar kelime ekleme, reklam metninizi, reklamlarınızı hedeflemek için kullanılan anahtar kelime ile dinamik olarak güncellemenizi sağlar. Bu özellik, reklamlarınızı potansiyel müşterilere daha alakalı hale getirmenize yardımcı olur ve çok sayıda anahtar kelime için benzersiz reklamlar oluşturmanızı kolaylaştırır. Böylelikle yüksek tıklama oranına ve yüksek kalite puanına ulaşmanız mümkün.
Araya anahtar kelime ekleme, anahtar kelimelerinizden müşterilerin arama terimleriyle eşleşen birini eklemek için reklam metninizi dinamik olarak güncelleyen gelişmiş bir AdWords özelliğidir. Bu özelliği reklamlarınızda kullanmak için reklam metninize özel bir kod parçası eklersiniz. Bizim Google AdWords ürünümüze reklam sunan bir örnek kampanyamızdan ilerleyelim. Reklam metninizde eklediğiniz kod snippet'i şu şekilde oluşturulur. İlk olarak hesabınıza giriş yapın. Kampanyalar sekmenize tıklayın. Daha sonra tüm kampanyaların altından ilgili kampanya ve reklam grubunuz, grubunuzu seçiniz. Sağdaki sekmelerden reklamlara tıklayın. Mevcut bir reklam metninizi şu şekilde güncelleştirin. Kalem işaretine tıklayın. Evet anladıma tıklayın. Daha sonra reklam metninize şu kod snippet'ini ekleyin. Araya anahtar kelime eklemeyi seçin. Bir varsayılan metin girin. Mesela AdWords reklam. Ayarlaya tıklayın. Kaydete tıklayın. Bu reklamınıza bir anahtar kelime eklenemediğinde anahtar kelime yerine AdWords reklam terimini ekleyeceğimiz anlamına gelir. Ardından müşteri anahtar kelimelerinizden birini aramasında kullandığında AdWords otomatik olarak bu kodu reklamlarınızı tetikleyen anahtar kelime ile değiştirir. Bu özellik arama terimlerine bağlı olarak müşterilere farklı şekillerde gösterilen bir reklamınızın olmasını sağlar. Böylece reklamlarınız daha alakalı ve yararlı görünür. Araya anahtar kelime ekleme gelişmiş bir AdWords özelliğidir. Bu nedenle talimatları dikkatli bir şekilde izlediğinizden emin olun. Daha fazla ayrıntı için AdWords yardım sitemizdeki makalemizden faydalanabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Artık araya anahtar kelime ekleme özelliğini kullanarak reklamlarınızı potansiyel müşterilere daha alakalı hale getirmeyi biliyorsunuz. AdWords Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.